Herkese merhaba, ben Oğuzhan. Ee, bu dersimde Game Maker'da platform yapım, platform oyun yapımını göstereceğim. Ee, platform oyun yaparken karakterimiz e, sağa sola hareket edecek platformun üzerinde. Ayrıca e, zıplayabilecek. Hemen dersimize başlayalım. Ee, bu arada bütün bu yazdığım kodları siteme koyacağım. Buradan da yazılım derslerinden Game Maker e, Language'den derslerimin e, kodlarına erişebilirsiniz. İlk olarak e, Step eventini açalım karakterimiz. Ben burada sprite'ları ve objeleri oluşturdum. Ayrıca bir room oluşturdum. Açıyoruz. Diyeceğiz ki ilk olarak e, yer çekimi yapmamız gerek platform oyununda. Bunun için gravity eşittir sıfır nokta beş. sıfır nokta beş idealdir. Değiştirebilirsiniz ama. Eğer şimdi e, altımızda platform varsa gravity sıfır, yani yer çekimi olmaması gerekiyor. Çünkü altımızda platform varsa yani daha aşağı düşmememiz gerekiyor. Platform bizi tutması gerekiyor. Bunun için if place e, free x aşağıya göstermek için y e, artı bir diyoruz. Yani bu ne demek? Place free ne demek? Şuraya ünlem koyalım. Belirlediğimiz koordinatlarda bir objenin olup olmadığını kontrol eder. Burada ünlem koymamızın nedeni e, varsa demek. Yani place free normalde yoksa demek. Biz ünlem koyuyoruz, varsa oluyor. Yani y koordinatında şöyle paint açayım göstereyim. X, Y. Y koordinatında e, bildiğiniz gibi yukarı çıktıkça Game Maker'da azalıyor. Aşağı indikçe artıyor. Şu şekilde. Aslında tam tersi ama Game Maker'da böyle. E, biz aşağısında olmasını istiyor, istiyoruz. Yani diyelim ki platform burada. E, platform mesela karakterde burada. Aşağı doğru inecek gravity ile. Eğer aşağısında platform varsa gravity, yani yer çekimi dursun istiyoruz. Bunun için aşağısında platformun olup olmadığını kontrol eden koddur bu. Gravity eşittir sıfır. Yani aşağısında platform varsa yer çekimi sıfır olsun. Şimdi hareket etmeyi yapalım. If e, keyboard check Ben W A S D'yi kullanacağım tekrar. Hep oyunlarımda, e, W A S D kullanırım. A, yani A'ya basarsak nereye gidecek? Sola gidecek. E, solda X azalır sola giderse ama, e, eğer solda bir obje yoksa diyeceğiz. Çünkü, e, platform da, yani yukarı doğru da platform olabilir. Yukarı doğru olursa da bizi durdurması gerek. Yani şu şekilde. Ben burada yaptım. Mesela şu duvarı görüyorsunuz. Bu duvar eğer, e, bu duvar varsa yine hareket edemememiz lazım. Bu duvarın bizi tutması lazım. Bunun için eğer duvar, e, yoksa diyeceğiz. Yoksa hareket edeceğiz yani. Bunun için place if place free, İlk, bu sefer x koordinatında olacak. Ee, solu A sola gittiği için sol eksiydi. Eksi bir virgül y. Yani eksi birde, e, bir şey yoksa, yani free boşsa eksi bir, yani sol tarafında bir obje yoksa x eksi eşittir mesela beş hızında gitsin. Aynı şekilde bunu kopyalıyoruz. D'ye de yapıyoruz. Bu sefer, e, D artı bir olacak çünkü sağ taraf x koordinatında altı olur, artı olur. Şimdi kodlarımızı deneyelim. Ha evet. Platforma geliyoruz. Ee, hayır. Karaktere geliyoruz. Eğer platformla çarpışırsa diyoruz. V speed eşittir sıfır. V speed bizim dikey konumdaki hızımızı belirler. Mesela dikey konum dediğimiz şudur. Bizim platformumuz bu. Karakter de bu. Bu da Y konumu, yani dikey konum. Eğer dikey konumda gravity aşağı doğru çekecek bizi. Bir hareket, e, hareket işte bu hareket V speed oluyor. Mesela buraya üç hızında hareket ediyoruz. Bu V speed'tir. E, biz de diyoruz ki eğer platforma çarparsa, yani bu platforma çarparsa V speed'imiz sıfır olsun. Yani aşağı doğru bir hareketimiz olmasın.
Gördüğünüz gibi V speed sıfır. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi e, aşağı doğru bir hareket olmadı bu sefer. Bakın, sağdaki duvara çarpıyorum. Şu an D'ye basılı tutsam da sağa doğru gitmiyor. Şimdi zıplamayı yapalım. If keyboard check or um, W. W ile zıplatacağım. İsterseniz space ile yapabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Şimdi W ile e, zıpla, e, zıplayacağız ama şimdi mesela şöyle göstereyim. V speed diyelim ilk önce, eksi eşittir on beş mesela. on beş yukarı doğru V speed de dikey konumdu. Hani demiştik ya, Y aslında yukarı çıktıkça artar ama Game Maker'da azalır. Bu yüzden on beş birim azalsın dedik. Yani dikey konumda. V speed dikey konumda hatırlayacağınız kadarıyla. Gördüğünüz gibi, Allahu Ekber. O ne be? <laughs> Gördüğünüz gibi zıpladı. Ama bir saniye. Gördüğünüz gibi az bastığımda az zıplıyor. Çok bastığımda çok zıplıyor. Bir de havada da zıplıyor gördüğünüz gibi. Yani double jump yapmak için kullanabilirsiniz bunu. Ama şu anda öyle bir şey yapmayacağız. Aslında uzayda zıplıyormuş gibi oldu ya harbiden. Güzel bir şey oldu. Ee, böyle bir oyun yapıyorsanız kullanabilirsiniz tabi. Ama biz tekrar if place free diyoruz. Eğer aşağıda bir şey varsa, yani bu arada bunu da pressed diyelim ki bir kere bastığımızda gerçekleşsin bu olay. Aşağıda platform varsa diyeceğiz. Çünkü yoksa double jump yapar. Yani yukarıda zıplar. Aşağısını belirtmek için tekrar Y diyorduk. X virgül Y. Y aşağı indikçe artıyordu Game Maker'da. Böyle diyoruz. Deneyelim şimdi.
Çalışmadı. Preset'tan dolayı oldu sanırım. Mouse çeklerde preset yok muydu ya? Tam hatırlayamadım şimdi. Yok, o yüzden olmamış. Ha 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 tamam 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 tamam. Buraya ünlem koymayı unuttuk. Bunu tekrar preset yapalım. Gördüğünüz gibi double jump yapamıyorum. V'ye W'ye basılı tutsam bile preset olduğu için bir kere zıplıyor. Eğer double jump yapmak istiyorsanız, e, biraz önce gösterdiğim gibi yapabilirsiniz ama ben zaten ayrıyetten double jump'ı falan işte platform derslerimizde göstereceğim. Bundan sonraki derste bir zıplama platformu nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani oyunlarınız, platform oyunlarınızda diyelim ki bir kere bizim zıpladığımız kadar ulaşamayacağımız bir yer var. Burada bir tane hani trambolin gibi bir şey var. Trambolin var işte. Ona böyle zıpladığımızda trambolinin bizi havaya atmasını göstereceğim. Ee, bu derslik bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi kodları, e, sitemden bulabilirsiniz. Ayrıca, e, soruların sorunuz varsa, e, YouTube'dan sormayın. Buradan siteme kayıt olun. Sitemden mesela bir, e, konunun altına yorum yapabilirsiniz. Mesela araba yapımı dersim var burada. Bunun altına buradan bir cevap yazından bir yorum yaparak sorularınızı sorabilirsiniz. Veya soru sor kısmından buradan sorunuzu sorabilirsiniz. İkisine de, e, cevap vereceğim. Buradan soru sorarsanız eğer soru sor kısmından buradaki sorular kısmına gelecek sorunuz. Oradan cevap verip vermediğimi kontrol edebilirsiniz. Hepinize iyi kodlamalar. Ha, bu arada, e, tekrar bir şey eklemek istiyorum. Videoyu kapattım. Şimdi tekrar açtım. E, örneği şu, bugün işte yaptığımız örneği burada Game Maker Language kısmında sistemde, e, indirme linkini koyacağım. Yani örneğe oradan ulaşabilirsiniz. Tekrardan hepinize iyi kodlamalar.